Let's go.
Emre de her videoda var artık.
Aa, Emre vallahi ha. İyisin ha. Her yerde varsın. Ne?
Verdi verdi.
Alp'ten de bir hikaye alalım ya Alp. Yani burada...
Ben anlatayım da Çağrı ne kadar uygun bilmiyorum he.
Uygun olmayan bir şey yok abi. Her şey açık yani bu konu. Öyle söyleyeyim sana.
Tamam, bizim lisede Kedi S**ken diye bir tane lakaplı bir çocuk vardı. Bu çocuğa...
Ne?
<laughs> Yeter kanka.
Yavaş oyuna geçelim amına koyayım.
Kafi anı.
Anlatayım mı? Anlat. Lakabı.
Bayağı kafi.
Kafi.
Haberlerle falan benim çok...
Neden öyle bir lakap takarlar?
Yani lakabı abartı olduğunu düşünüyoruz. Hani sonuçta bir lakap yani. Bence kedileri seven biridir.
Şu ekrandan ayrılayım da amına koyayım.
İşte bu
Tamamen lakap arkadaşlar.
Lakap lakap evet.
Anladın mı? O kadar saygılı bir insan ya.
Season var.
Tak diye söylüyormuş.
Olur mu? Çok darda ananın ana sok ya. Ana koydum ne oldu? Adam da bak.
Oğlum saygılı dedik.
Kuruyor.
Burada burada T P'ye Dur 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 dur.
Ne kuruyor?
Yanıyor yanıyor ölecek. Bıçaklayalım mı?
Aa neden?
Tamam da tamam da. Bu da koyuyor.
Aşkım çocuğu uyuttum. Hadi vakti geldi artık şarabı çıkar. Başka şeyleri de çıkar. If you know what I mean. Vakti geldi bebeğim. Şu masayı da ittirdim. Aha, tamam.
Yaşlanmışsın lan, saçın dökülmüşse. Abi benim saçım hep böyle. Burası benim hep böyle. Bana burası gitti. Bu niye bana kel diyormuşsunuz siz biliyor musunuz? Ben bazen şey var ya kulaklığı. Bunu alıp böyle şey yapınca kel gözüküyorum bak.
Aa,
Aa.
Eyvah.
Ananı Ama
Eyvah.
Nereye geldim ben? Neresi burası? Eve götürün beni.
Fall Guys oynamayı unutmuşumdur ya.
Oy.
Vurma abi vurma.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Büyük sıkıntıdayız.
Aleykümselam.
Abone olun. Neymiş tarih?
Ha, abonelikler de dokuz doksan.
Tekrardan Neydi lan?
Tekerrür.
Tekerrür.
Tekerrürden.
Tekerrür. Döner tekme attığım şeyi hatırlıyor musun şöyle? Şuradan high kick kaldırdım şöyle. Tersten hem de. Şöyle kaldırdım. Onu hatırlıyor musun sen?
Sen bir dakika bir dakika.
Anladın mı?
Sen şunu hatırladın bir saniye.
Sen şunu hatırlıyor musun?
Oy.
Bunu hatırlıyor musun?
Oo, bak.
O zaman sen şunu bak.
Yedin mi? Bunu birazdan yiyeceksin bunu. O öyle kıvrılmaz kardeşim, böyle kıvrılır, anladın mı? Gel robotik dans dans.
Benimki kıvrılmıyor, benimki dimdik.
Sokarsın götüne birazdan beni öldürünce. Geç.
Seninkinden çıkartabilirsek sokacağım.
Ne oluyor?
Seninkinden sıra gelirse sokacağım kendime de.
Ve Mersin'den geri dönmüşüm. Full manzara var bu arada gerçekten. Ben bu adamın annesi... Şaka yapıyorum. Anneni tabii ki seviyorum. Öyle bir şey demeyecektim. Şakasına dedim.
Komiksin mi? Gerçekten mi? Bence değilim. Bana ilk defa bir komiksin dedi. Şu an mutlu oldum. Çünkü komik olmadığımı biliyorum. <laughs> Moralim bozuldu şu an bunu dediğim için. Ya şey çok isterdim. Gerçekten böyle aşırı komik olup insanlara kahkaha attırabilmeyi, güldürebilmeyi o kadar isterdim ki.
Aga be. Ben de komik değilim. Ben mesela esprilerime bir tek ben gülüyorum. Ve yetiyor.
Aga be.
Yetiyor.
Üzülüyor musun yoksa sen de akşamları? Tamam. Üzülüyormuş. Sessiz gitti.
Ben kendi kendime çok eğleniyorum ama.
Evet, Yellow Mic.
Gerçekten.
Dedim oğlum dedim bu, bu herif dedim neyin kafasını yaşıyor. Dinle dinle bak adamın yazdığını okuyorum. Bir kızla kanka olmak kadar beni azdıran başka bir şey yok. O kıza ulaşamıyor olmanın verdiği haz kadar beni erekte eden başka bir şey yok. Ama kankam olan kızlar bunu bilmiyorlar. Bana her kanka dediklerinde penisimin kalktığını ve gözümün zevkten döndüğünü bilmiyorlar. Lan dedim.
Bir şey diyeceğim. No. Ne dinledik biz?
Bir şey diyeceğim, ben
Korkuyorum.
Dinlemedim. Neden dinlemedim?
Ay şükürler olsun.
Bilmiyorum.
İyi ki dinlemedi. Aa, kim? Görmüyorum, gitti.
Burak Güngör.
Burak Güngör beş yüz dört yüz doksan dokuz.
dört yüz doksan dokuz.
beş ben böyle küsuratları <laughs> dört yüz doksan dokuz izleyicisiyle bize baskın mı yapmış?
beş yüz.
Host atmış. Hoş geldiniz Burak. Çok teşekkür ederim. Çok sağ. Hoş geldiniz.
Geldiniz.
Çok teşekkür ederim. Hoş geldiniz. Yani o kadar kötü bir yerde de böyle saçma sapan bir şey izliyorduk. Abonelikleri kaptı değil mi? Hayırlı uğurlu olsun. Çok teşekkür ederim host için. Çok sağ ol Burak. Hoş geldiniz hepiniz. Selamlar, selamlar. Hoş geldiniz. Çok teşekkürler. Ee, evet, karşıladık mı arkadaşlar misafirlerimizi? Yani biz Twitch Komik Anlar yeni yüklenmiş. Onu izliyorduk. Bilmiyorum izlediniz mi ama şu anda böyle çok e, kötü bir yerde. <laughs> Şey oldu yani biraz e, artı on sekiz <laughs> bir yere gelmiştik. Ben de onun şoku içindeydim. Böyle onun üstüne denk geldiniz.
Bobo Kartal on beş lira gönderi, küçük bir destek devam ederiz duruma göre demiş. Çok teşekkür ederim. Kesene bereket. Çok sağ ol. Aa, aklıma ne geldi? Ay şimdi ama bu donate'in üstüne söylemeyeyim, ayıp olur. Ben şey açmıştım da açmayı unutmuşum. <laughs> Donate. Neyse olsun. Teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kesene bereket. Evet, let's go.
Oğlum dedim, neyin kafasını yaşıyorsun?
Biz geldik. Hoş geldiniz. A S A S Burak'tan çok teşekkür ederim.
Herif chat'i şeyi izliyorum. Yayın sonu bak klipleri izliyorum. Dedim ki oğlum dedim bu adam dedim neyin kafasını yaşıyor?
Moderatörler engel atmaz. Neden atsınlar? Bot şey e, Stream Element silmiştir. Büyük harfle yazdığınız zaman siliniyor. Onlar silinmiştir.
Ya büyük harften ya da fazla emottan.
Memo Şak yıllık on bin
Fazla emottan da siliniyor, evet. Ben de elli lira sap. Yurt dışında olabilir misin?
euro okul parası da benden demiş. Ya bu yurt dışında yaşayanları vallahi atacağım. Bak gidin lan! Çık dışarı be! Alıyorsun orada euroları, dolarları rahat rahat geliyorsun buraya. Şu kadar para kazanıyor, bu kadar para geliyor. Lan şurada üç liraya yayın yapıyoruz be.
Dayı parmakların neden kısa görünüyor? Kısa mı görünüyor parmaklarım?
dokuz doksana yayın.
Bak bakayım bir de. Bu parmaklar kısa mı görünüyor gerçekten?
Gerçekten dokuz doksana yayın ya. Pikuin paylaşmış.
Kolları gerçekten kısa.
Pikuin paylaşmış. <laughs> Ya ben de diyorum ne diyor. Pikuin story atmış, dokuz doksana sahne alıyorum hokkabaz gibiyim diye gerçek.
Pardon.
<laughs> Parmakları mı kısa?
Değil mi?
Kısa mı?
Bilmem.
Bu parmaklara kısa dediniz de ben parmaklarım kısa falan kabul etmiyorum arkadaş. Ölçüyorum. dokuz santim kanka. Bu arada bu bir mesaj değil de hani tam dokuz santim falan şey yapmayın, üzülmeyin. Öyle bir merak eden varsa falan kankalar parmağımı, gerçekten parmağımı, şakasız parmağımı söyledim.
Nasıl kaçacağız şimdi? Aa korktum korktum. Medkit nerede var? Ah, ah, burada burada burada.
Yani şu an merak ettim bir insanın normalde hani ne kadardır diye.
Ben de.
Ölçtü ya. Hani bir insanın parmağı normalde kaç santim diye merak ettim yani.
Hemen geliyorum.
<laughs> Ölçmeye bir gitti. Gerçekten gitti.
Ay korktum korktum. Medkit nerede var? Ah, ah, burada burada burada. Hayır! Kapıyı açtı geldim. Hayır!
Eyvah! Ay çok
Götüne vursam ne olur Burak? Kanka kedi anlamaz, inattır. Ne yapayım amına koyayım? Masal mı okuyayım buna?
Benden gelmedi değil mi o ses? Yok.
Ben nasıl anlatacağım bunu yapmaması gerekiyor? Nasıl kaçıyor ya? Battal. Battal. Çekil lan.
Hangi parmağını ölçmüştü?
Hepinize iyi seyirler. Aa!
Ayşegül ne bileyim ya.
Götüme ne pandik atıyorsun lan sen oradan?
Orta. Benim sekiz bak kısa.
Oğlum götüme pandik attı da şerefsize bak.
Bunları.
O zaman gerçekten öyleymiş. Yani Ayşegül çünkü kız eliyle erkek eli şimdi.
Senin malzeme de iyiymiş aslında usta.
Baba yok yok, bundan sonra ücret a**ına koyayım ya. Allah Allah. Abone olun o zaman, abonelere özel. Bu nedir ya?
<laughs> Ne?
Ya yer mi Anadolu çocuğunu? Anasını avradını. Şimdi lafım biteydi ya.
Hazır mıyız? Bu sesi duymaya.
Teşekkür ederim Yusuf.
Geliyor.
Çok sağ ol. Vallahi e, arkadaşlar normalde böyle dörtte beşte falan başlıyor yayınlar da bugün biraz daha işte altıda geç açtım yayını. Bilmiyorum şimdi yasaklar falan kalktı dokuza kadar falan ya, o yüzden e, acaba biraz daha böyle altıya yediye geç alsam mı diye düşünüyorum. Bakalım, bilmiyorum. Genelde beş altı yedi. Ya o üç saatten biri.
Bütün olay bu muydu?
<laughs> Kısa bir aralık.
Kardeşim helikopter. Onu mesela editte şey yapın.
Aa,
Tak tak. Anladın mı? İki kere bak. Tık
makyaj yapmaya üşendiğim zamanlarda ben de maskeyle çıksam. Çok iyi değil mi?
Çok iyi.
Teşekkür ederim.
Böyle bir yayın istiyoruz.
Baba Kartal yirmi beş lira daha gönderip Türk Twitch yayıncılarımıza destek için geldim. Senin kanalda rastgele denk geldim. Çünkü bizim büyük Twitch'ler donate bile okumuyor. Daha yazıklı. Aa yok canım, o kadar da değil. Okuyanlar da var. <laughs> Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Kesene bereket. Olur mu öyle şey?
tık tık diye çıkarım mesela.
Makyajsız çıksam.
Kardeşim helikopter.
Aa.
Aşkım boşanacağız.
Hadi oğlum.
Evet, hoş geldiniz efendim.
Niye boşanalım ya?
Buyurun efendim, buyurun efendim.
Şu şeyi yeni ekledim de donate gifini <laughs> gözüme alamıyorum. Mükemmel.
Kendini çok beğenmiş.
Blackjack kademe bir ile abone olmuş. Çok teşekkür ederim. Hoş geldin aramıza. Çok sağ ol. Kesene bereket. Abone sayımız kaç oldu ya? Orası yetmiş bir kaldı ama. Hemen bir kontrol edeyim. Şurada, kenarda.
yetmiş üç yetmiş dört olmuş.
Script'im oynayacakmışsın ama beni
Çağırırım, boşanmayız. Sen ne tatlısın lan, gel lan buraya. Adamı hasta ediyorlar ya. Kopartıyorlar adamı ya.
Dön abi
yetmiş beş olmuş. Bu arada bir şey diyeceğim. Ha dursun da bu. Bunu başka yere bakarken odaklanamadım.
arkana. Birini koruman gerekiyor.
Şimdi, şimdi bu vampirin adam öldürme seansı biraz uzun sürdü. Eğer dedim bu vampir kararlı bir vampir olsaydı.
Aa ben burayı izledim. Programın tamamını izleyemedim de buraya denk geldim. Donate linki e, ünlem donate yazdığında gelmesi gerekiyor. Buy No Game ya da Oyun for'dan atılıyor. <laughs> Bağış yazdığında da geliyor, evet. E, bunu izledim. Çağrı ne kadar mantıklıydı. Her şeyi buldu. İzlediniz mi? Patır patır. Bütün şeyi çözdü. Çok iyi ilerledi.
Hı.
Genellikle bu ikililerde yönlendiren isimler oluyor. Yani bir vampir aktif oluyor, bir vampir pasif oluyor. Amatör bir vampir iki tanesi de yani bunların. Bir tanesi pasif vampir, bir tanesi aktif vampir. Yani pasifi derken yanlış göt veren anlamındaki pasif değil. Yani aktif vampir daha böyle lider vampir oluyor.
Ne oldu? Niye güldün ya?
Pardon pardon.
Çıkarımlarla ilgili. Doktor olduğum için okumuş da bir adam amına koyayım. Çıkarım yapıyorum yani şu anda.
Ee, Monster'ın verdiği laptopla gideceğim. Masa biziz yani. Deplasmana gidiyorum. <laughs> Kameramı alacağım, tripodumu alacağım, mikrofonumu alacağım. Bir kamera, bir tripod, bir
<laughs> Yusuf teşekkür ederim. Sağ ol.
Ne yapıyorsun orada?
Ha, ne kaçırdım ya?
Ne oldu? Niye öyle bakıyorsun lan?
Bugün biri evinde ölü bulundu. Ferit.
Son sözlerim var mı? Son sözlerim var mı?
Var. Son son sözlerim var.
Ee, her şeyi de çözmüştüm halbuki.
Tahminin?
Tüh.
Söyleyemedi gitti. Rahmetli oldu.
Ses kayması mı var bende mi? Alo alo alo. Merhaba alo, pazartesi, salı, çarşamba var mı?
E, bence yok. Ben de onu kontrol ettim de. Yok. E, bir F beş yap istersen Zeyşko.
Tamam. Ha çağrıda vardı.
Ha, çağrıda.
Tam tamam. Bütün chat'i birbirine kattım. <laughs> Yokmuş tamam. Baba Kartal yirmi beş lira daha gönderip paketini atacaksın. Ondan dolayı bir küçük donate. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol desteğin için. Kesene bereket. Gerçekten çok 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 teşekkür ederim. Enis iki lira gönderip Ayşegül ne haber demiş. İyiyim ben de Enis ya, hoş geldin.
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim sağ ol.
Duyamasam da sen benden
<laughs> Şikayet mi ediyor? <laughs> Çok tatlı.
Şey mi öldü mü bu Ferit?
Evet.
Seviyorum, hala seviyorum.
Bir karar aldık. Daha Gambit maçından sonra yönetime, takım arkadaşlarıma elle verip ayrılmak istediğimi ilettim zaten. E, mental olarak yorulduğumu, yıllardır bu işi yapıyorum. Güzel oynayacaksam bile artık oynayamamaya başladım.
Aa,
Yani normal performansımı bile mental olarak düştüğüm için. Yani bu işte en iyi şey veya hayattaki en önemli şey insan psikolojisi. Psikolojidir yani. Kendini iyi hissetmen gerekiyor önce. Bir işi yaparken hani mutlu olmalısın. Mutsuz oluyorsan yani o işi yapmana gerek yok. Hiçbir yere gitmiyorum. Tamam arkadaşlar. E daha önce Ferit'in de yaptığı gibi ayrılırken takımı geri çekmek istemediği. Ben de aynı o şekilde şu anlık ara veriyorum diyelim yani bırakıyorum değil.
aa, hiç haberim yok böyle bir şeyden.
Ben de şaşırdım şu an.
Ara ve şaşırdım. Şaka yapıyor sandım sonunda hiçbir yere gitmiyorum deyince. Takımda ama oynamıyor. Ara vermiş. Hı? Bir, bir yıl bir ay falan oldu başlayalı yayına. Aa, üzücü bitti video.
Aynen.
Üzücüydü.